Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Silent Hill iki Remake için Frame Generation kurulumunu göstereceğim. Ayrıca oyunda e, F S R üçü kullanabileceksiniz. Şimdi ilk önce oyunun ana klasörüne geldikten sonra S Proto klasörünün içerisinden Binaries Win altmış dörtten oyunun e, kurulu olduğu yere geliyoruz. Burada S Proto bin altmış dört Shipping Exe dosyasını kopyalayıp ardından e, onun kısa yolunu yapıştırıyoruz. İsterseniz masa üstünüze yapıştırın, isterseniz farklı yere, size kalmış. Ben masa üstüne yapıştırmayacağım. Ondan sonra sağ tıklayıp özellikler deyip tırnak işareti, bunları zaten ben açıklama yazarım. Ee, bu yan çizgi ve D X on iki yazıyoruz. Tamam diyoruz. Ardından oyunu açıyoruz. <clears throat> Oyun açıldığında geleceğim. Arkadaşlar, şimdi oyunun ana menüsüne geldik. Buradan Settings'e giriyoruz. Ardından Display Graphics. Buradan aşağıdan e, Super Sampling'i e, none yapmamız gerekiyor. Bakın, burada zaten ayarlar geldi. Onu en son göstereceğim. Bunu none yapın. Kaydedin ve oyundan çıkın. Oyundan çıktıktan sonra şunu yapmanız gerekiyor. Ee, şimdi burası bin altmış dört klasör ya. Burada e, bu dosyaları, yani bu OptiScaler dosyaların hepsini buraya yapıştırmanız gerekiyor. Yapıştırıp tüm dosyaları değiştir deyin. Ardından D L S S Override klasöründen Enable Signatures'ı açın ve izin verin. Tamam deyin. Ardından burada N V N G X nokta D L L dosyası var. Bunu ismini yine açıklamaya koyarım ya da koymayı unuturum, lütfen ekrandan bakın. D X G I nokta D L L yapın. Ee, zaten öyle varmış dosya. O zaman e, D X G I dosyasını silelim. Sadece D X G I kalsın bu. Tamam. Bu Nvidia klasörü, yani N V N G dosyası artık D X G I oldu. Ardından oyunun ana kısmına gelip e, buradan Engine'de galiba, hayır bu değil. E, S Proto Plugins. Plugins'ten de D L S S klasörü var. Bu klasöre girdikten sonra Binaries Third Party bin altmış dört. Burada N V N G X D L S S dosyası var. Tamam, bunu kopyalayın. Ardından yine o e, exe dosyası olduğu kısma gelin. Ve bunu buraya yapıştırın. Bunun da ismini değiştireceksiniz. İsmini ne yapacakmışsınız? Ee, N V N G X e zaten N V N G X yok mu? Aynen yokmuş. Tamam, bunu da N V N G X D L olarak burada değiştirin ismini. Ardından e, yapacağınız şey e, oyuna girip denemeniz. Şimdi şöyle açayım, size göstereyim hemen. E, bazı özel durumlar var, onları size göstereceğim. Tamam, şimdi oyunun ana menüsüne geldik. Şimdi unutmayın, isterseniz G T X sahibi bir ekran, hani G T X ekran kartına sahip olun. İsterseniz R T X Display Graphics kısmına gelip buradan Super Sampling'i e, D L S S olarak seçmeniz gerekiyor. Hani sakın ola sakın F S R seçmeyin, yoksa oyununuz crash yiyebilir.
Ee, ardından oyuna girin. Oyun açılınca yine geleceğim. Evet arkadaşlar, oyunumuz <clears throat> Evet arkadaşlar, oyunumuz altmış beş yıl sonra açılmaya karar verdiği için e, size göstereceğim şimdi Frame Generation nasıl açacağınızı. Ayarlardan D L S S seçtiniz ya, onun bir etkisi yok. E, insert tuşuna basın ve buradan bir menü açılıyor, tamam mı? Burada Upscale'de D L S S seçili. Bunu F S R üç seçin. Apply deyin. Bekleyin, gelecek. Geldi. Şimdi e, şu anda Frame Generation yok. Fakat buradan burada benim oyun çok kasıyor. Ve karakter kendi kendine gidiyor ha. Frame Generation'ı açtığınız anda e, insert tuşuna bir daha basalım. Nerede insert tuşu lan? Ha, burada. Şimdi Frame Generation aktif hale geliyor. Gördüğünüz üzere e, o, bu arada W'ye basıp ilerleyemiyorum nedense. Neyse, bug'a girdi ha. Şimdi Frame Generation aktif hale geldi. Oyun daha akıcı. Şimdi sorunları var mı? Yok. Açıkçası şeyden yok. Mesela şöyle bir sorun var. Benim ekranımda bazen e, etrafta artifact, yani bozulmuş nesneler oluşuyor. Mesela bilmiyorum videoda gözüküyor mu? Böyle kırmızı değil de siyah noktalar gördünüz mü? Onlar var. Yani bu, bunlar sizde olur mu bilmiyorum. Benim izlediğim videoda yoktu. Ee, bir de size bir önerim var. Ayarlardan, tabi ayarlar açılırsa. Ee, eğer oyunda ghosting varsa, ki bakın şöyle göstereyim size. Videoda gözüküyordur umarım. Bakın e, yazılar birazcık bozuluyor, gördünüz mü? Yani oyunda altyazı falan olduğu zaman birazcık bozulacak. Üzgünüm, yani bunun şu anlık çözümü yok. Her neyse. E, Motion Blur'u kapatın tamamen. Bir de burada özel ayarlarda anti-aliasing var ya. Bu sizde T A A falan seçili ol-, olduysa bunu direkt none yapın. Anladınız mı? Böyle yapın en iyisi. Ghosting yapmaz. Yani şu anlık mod daha e, beta aşamasında. Yani kurup deneyebilirsiniz. Bir de bu olmazsa e, bunun farklı yöntemi var ama bunu bu videoda göstermeyeceğim artık. Hani istek gelirse e, gösteririm. O da direkt ayarlardan Frame Generation açıyorsunuz. Yani ghosting var ama zaten bu oyunda zaten doğru düzgün bir H U D yok. Alt yazıları zaten oyun İngilizce. Yani Türkçe mi bilmiyorum. Var mı mod vesaire. Yani böyle rahatlıkla oynayabilirsiniz.